Bir gün böyle bir orman buldunuz. Buraya güzel bir ev yapmak istiyorsunuz. Ama bu illim kötü kötü deyip buraya ev yapmıyorsunuz. Evet, sizin için geldim. Bu ildi kötü olan arkadaşlar, bu ildinizi nasıl iyileştirirsiniz? Bunu öğretmek için geldim. O zaman iyi seyirler dilerim. En başta eğer böyle bir ormana ev yapmak istiyorsanız benim bu yaptığım gibi düzlük bir alan oluşturmanız lazım. Eğer bulduysanız şanslısınız. Ama büyük ihtimal bulamazsınız. Çünkü böyle bir düzlük alan ya bir bug'lı olur ya da dümdüzdür böyle. Dümdüzdür yani çok doğal bir şekilde düzdür. Şimdi en başta eğer böyle bir ormana ev yapacaksanız temaya uyumlu kalmalısınız. Bundan dolayı mesela burası orman ağacı ya. Orman ağaçlarının olduğu yer ya. Ondan dolayı orman ağacına uygun şekilde ev yapacağız. Buraya şöyle 3 tane odun atıyoruz. Ardından geliyoruz. Şuraya da şöyle aynı şekilde aynı yerlere 3 odun atalım. Neden 3 odun attığımı soracaksınız. Birazdan öğreneceksiniz. Şimdiki ardından bunları şöyle 5. seviyeye kadar çıkaralım hepsini. Bu arada efendim eğer bu serinin devamını istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Bu arada sıradaki video nereye uygun olsun, hangi temalı olsun açıklamaya bıraktığım linkten yaptığım ankete gidip oradan herhangi bir oyu verebilirsiniz. O ankette hangi biyom kazanırsa veya hangi tema kazanırsa o zaman o temada nasıl ev yapılır size onu öğreteceğim. En başta eğer odundan bir ev yapacaksınız özellikle iskelete çok dikkat etmelisiniz. İskeletinizin olması lazım. İskeletsiz bir ev ayakta duramaz. Yani bu gerçek evler için de geçerli. Mesela bir inşaatı izlemeye gittiğinizde o inşaatı izlerken fark edeceksiniz zaten. Burada böyle değişik değişik böyle değişik değişik bir şeyler var. Böyle iskelete benziyor yani. Böyle değişik değişik çok fazla yani uzun uzun çubuk gibi bir şeyler var. Bunlar da ne demişsinizdir bir kere bile.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Yani inşaat izlerken bile zaten bu iskeletleri görürsünüz. Orada evimiz iki katlı olacağından dolayı ikinci katının iskeletini de atayım hemen.
Evet, evimizin iskeleti görmüş olduğunuz gibi oluştu. Şimdi duvarları yapma zamanı. Evet, şimdi şuraya şöyle bu biyomun bloğundan koyuyoruz. İster böyle koyun, ister hatta isterseniz şöyle bile koyabilirsiniz. Ama bu biraz zemin görüntüsü yaratacağından dolayı ben böyle koyuyorum. Burada texture pack'imden dolayı şunlar biraz 3 boyutluya benziyor. O benim texture pack'imden dolayı. Orijinal Minecraft'ta öyle bir şey yok. Evet, duvarları tamamladım. Duvarlar da bitti. Bu arada sanki bir dokunuş gerek. Yani sonuçta zeminle duvar bence aynı olmamalı. O yüzden bir dokunuş yapacağım. Evet, ev böyle oldu. En azından zeminden farklı olması bence daha iyi oldu. Yani içeriden bakıldığında bence eskisine göre bir tık daha iyi. Efendim burada bu minik dokunuş yaparken şu zemini de ayarladım. Şimdi ben neden bu evi yapıyorum? Çünkü sizin nasıl bir biyomla bir evi birleştirebileceğinizi anlamanız için. Ağaçları falan almadım böyle. Normalde bu ağaçları falan full kesmem lazım. Ama sonuçta video olacak diye ağaçları almadım. Ama sizin ağaçları kesmeniz lazım. Haberiniz olsun ama öyle gidip de tüm ormanı da yok etmeyin. En başta bu build'inizi geliştirmek için bir kere bir şeyi nasıl en iyi yaparım bunu bilmeniz lazım. Yani düşünmeniz lazım ya. Şöyle düşünmeniz lazım. Demeniz lazım. Ben bu evi yapacağım da nasıl çok iyi yapabilirim demeniz lazım. Ve de aynı renkte blokları bilmeniz lazım. Bir kere şu Creative menüsünü açıp mesela meşe odunuyla soyulmuş ladin kütüğünün yakınlıklarına bakabilirsiniz mesela. Birbirine çok benziyorlar. Sanki bunu soyduğunda bu çıkacakmış gibi. O zaman ben bununla bu odunu yan yana koyarak böyle güzel bir şey elde edebilirim diye düşünmeniz lazım. Renkleri birbiriyle neredeyse aynı olan blokları bilmeniz lazım. Mesela akasya kütüğüyle ne diyelim? Örs. Mesela uzaktan yakından alakası yok.
Ama şöyle yan yana koyduğunuzda sanki böyle demirle alakası varmış gibi değil mi? İşte böyle birbiriyle alakası olan bloklar var. Yani belki de çok alakasız, biri demirden yapılıyor, biri tahtadan. Ama yine de böyle birbiriyle neredeyse birebir aynı olan bloklar yani. Mesela zaten şu an gördüğünüz gibi. Ben mesela şöyle de yapabilirsiniz. Gerçek hayatta bir ev düşünün. O evi yapmaya çalışın. Mesela şu an ben buraya bir tane dolap yapıyorum. Yani dolap dediğim de şey yani. Şöyle dolap hemen gösteriyorum. Mesela buraya şöyle eşya koymalık. Yani böyle ne bileyim çalışma masasıdır, odur budur. Onları koymalık. Şuraya da hemen, hatta şuraya da tezgah. Aynen. Şuraya da şu yerleştirilebilir mesela. Hatta isterseniz buradan bir tane eşyayı kullanmayıp şöyle bir yere fener yerleştirebilirsiniz. O da hem sizin tatlı bir şekilde aydınlatmanızı da sağlar. Bu arada ben şu an doğayla iç içe olan bir ev gösteriyorum. Öyle eğer düzlük bir yerde büyük bir ev gösterirsem tabii ki sizlere daha da iyi şeyler sunabilirim. Burada nasıl biyoma uygun ev yaparsınız onu göstereceğim. Bu arada daha ev bitmedi, neden böyle yapıyorsun diyenler için aklımdan gitmesin diye, aklımdan gitmeden hemen şimdi yapayım diye. Burada şu camları yerleştireyim en başta. Efendim bu arada bu video daha çok böyle ne bileyim bir ev nasıl doğayla bütünleştirilir bunu öğreten bir video olacak. Eğer öyle ultra şahane build'ler istiyorsanız biraz daha beklemeniz lazım. Camlar bitti herhalde. Bakayım. Aynen, camlar bitmiş. Bu arada efendim bu tür yerlere şöyle çok güzel bir detay ekleyebilirsiniz. Mesela böyle yapıp bal mumuyla birlikte neredeymiş bakalım. Bunun daha böyle yıpranmasını, böyle daha böyle şey olmasını engelleyip böyle sanki bunlardanmış gibi böyle geçiş yaptırabilirsiniz.
Tamam, burası
Şimdilik böyle. Şimdi bizim nereden merdiven yapacağımızı bulmamız lazım. Ki ben buldum. Direkt burası bence merdiven için çok uygun. Hemen merdi yazdığımızda aynen şurada çıkıyor zaten. Şöyle koyuyoruz ve yukarı doğru çıkıyoruz derken burada bir sorun gördüm. Neyse, aklımda farklı bir taktik var. O taktiği kullanarak bu sorunu da gidereceğim. O taktik de şöyle. Şimdi en başta şurayı kırmamız lazım. Ve de ardından bu orman ağacı kütüğünü alıp şöyle dizmemiz lazım. Burayı da şöyle yapıp aynen. Ardından yine aynı şekilde o bakır bloğunu koyacağız.
10
Ondan sonra şimdi buraya çatı yapabiliriz.
Ama çatı yapmadan önce şurayı da şöyle yapmam lazım. Aynen şu an güzel duruyor bence. Şuraya da şöyle bir tane kapı koyarsak. Bir tane kapı. Evet. Şuraya da şöyle bir kapı. Bu arada efendim, bu buradan nereye gideceği ileriki videolarımızdan birinin konusu. Ondan dolayı bu videoda buradan nereye gideceğimizi anlatmayacağım. Bu kapılar hep kapalı duracak. Zaten ileride bu orman ağaçları, büyük ormanlar hakkında da ekstra yeni yeni bir video çekeceğim. Haberiniz olsun. Şimdi çatıyı yapma zamanı. Çatı için hemen merdiveni almamız lazım. Bunları koymam lazım. Burada efendim şuna dikkat etmeniz lazım. Eğer iyi bir ev yapmak istiyorsanız şöyle ekstra olarak şöyle de eklemeniz lazım. Bu sayede çatı uzar ve de çatının uzaması da iyi bir şey yani. Eviniz daha büyük gözükür mis gibi. Şu an çatımız bitti. Sadece çatıya ekleme yapmamız lazım. Evet, şu an çatımız da bitti. Şu anda yapacağımız bir şey kalmadı herhalde. Şu an sadece evin iç tasarımıyla ilgileneceğiz.
Alt katta zaten
Zaten burayı böyle yapmıştık. Bence buraya daha ekstra bir şey yapmamıza gerek yok. Sadece bir ışıklandırma eklersek güzel olur. Onu da fenerle yapabiliriz. Şuraya şöyle küçük küçük masacıklar koyup, hatta bunu şöyle de yapabiliriz derken şey kırıldı. Aynen böyle yaptığımızda daha iyi. Şimdi bu odaya gelelim. Bu oda, ben burayı niye kapatmışım? En başta şurada şöyle bir tane masamız olsun. Şuraya şöyle yatağımızı koyalım. Ve şurası kitaplık olsun. Şimdi bak, bu kitaplık 3 boyutlu, bu kitaplık 2. 2 boyutluları buna dönüştürelim.
böyle
Böyle yaptığımızda güzel de durdu da ben burayı şimdi yeni eklediğim için cam koymayı unutmuşum. Tamam, bence şu an bu oda güzel durdu yani.
hemen
Başta şuraları şöyle ışıklandırma atalım. Ve evet, tamamlandı mı? Bir sorun daha var. Bir sorun daha var. Şunu bizim şöyle şuraya da koymamız lazım. Aynen. Çok güzel oldu ama aşağıya da koymamız lazım. Aşağıda yokmuş. Evet, burada bir iskelet hatası yapmışım. Normalde şuradan şöyle çıkması lazım ama umurumda değil. Yani böyle iskelet hataları yapabiliriz. Sıkıntı değil yani. Varilimizi aldık.
Varili şöyle yerleştirdik.
Ardından
Şöyle tuzak kapılarımızı da yerleştirdik. Şuralara aynı şekilde şunları yerleştirdik mi?
şerek.
Tamam. Güzel oldu. Şuraya şöyle güzel güzel fenerlerimizi yerleştirdikten sonra kapanışı yapabiliriz herhalde. Değil mi? Şu ağacı da alsaymışım güzel olurmuş. Ama yine de bence güzel bir evimizi, güzel bir şekilde evimizi yaptık.